Tek malzeme kullanıyoruz ve saç dökülmesi sorunundan kurtulmuş oluyoruz. Dökülen saçların yerine yenisinin gelmesine, saç köklerinin sağlam kalmasını, antibakteriyel özelliği ile saçlarımızın daha iyi hava alarak bu sayede de yeni saç oluşumuna büyük bir desteği bulunuyor. Karanfil arkadaşlar, bugün sizlere iki tarif hazırladım. Bir tanesi saçlarımızı coşturup gür saçlara sahip olmak için, diğeri de boşluk oluşan, dökülen ve seyrek olan kaşları dolgunlaştırmak için. Öncelikle tenceremin içerisine 10-12 tane karanfil ekliyorum. Daha sonrasında bir su bardağı soğuk su ekliyorum ve ocağıma götürüp kaynatıyorum. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kaynadıktan sonra 3-5 dakika daha bu şekilde kaynatıp ocağın altını kapatıyoruz ve kendi halinde soğuması üzere bekletiyoruz. Daha sonrasında bir cam şişe ya da porselen bir kabın içerisine bunu süzebiliriz. Bu hazırlamış olduğumuz karışımı 7 gün boyunca kullanabilirsiniz. 7 gün sonra 3-5 gün ara verip bu kürü tekrar uygulayabilirsiniz saçlarınız için. Saçlarınıza bunu saç köklerinden saç uçlarına kadar bir sprey şişe yardımıyla uygularsanız çok daha rahat olacaktır. Bu şekilde püskürtün ve saç diplerinize 2-3 dakika kadar masaj yapın. Emin olun bu karışım saçlar için oldukça etkili. Bu tarifi ben daha önce geçen sene yine vermiştim ve sizler tarafından çok beğenildi. Ama YouTube aileme yeni arkadaşlarım eklendi ve onlar için de bu tarifi tekrardan paylaşmak istedim ben. Gerçekten çok çok etkili. Şimdi bununla birlikte bu karışımı bu şekilde düzenli olarak her gün saçlarımıza saç köklerinden uçlarına kadar sürüyoruz ve saçlarımızı yıkamaya gerek kalmıyor. Bir hafta düzenli her gün bunu saçınıza uygulayın. Bir hafta sonra dediğim gibi ara verip tekrarlayabilirsiniz. Ve şimdi kaşları dolgunlaştırmak için ya da sakal seyrekliği, bıyık seyrekliği oluşan arkadaşlar için de etkili olabilir. Bay bayan herkesin kullanabileceği bir kaş dolgunlaştırıcı ya da sakal bıyık dolgunlaştırıcı diyebilirim. Öncelikle bir cam kasenin içerisine bir tatlı kaşığı aloe vera jeli ekliyorum. Aloe vera jeli ben burada hazırını kullandım. Dilerseniz bitkisi varsa bitkisinden de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi burada kullanacağım yağ benim kaşlarıma çok fayda etti arkadaşlar. Benim de kaşlarım yanlış alımdan dolayı oldukça hem seyrek hem de boşluklar oluşmuştu. Şimdi ben bu kürü uyguladım ve kendimde tam 7 günde değişimi gördüm ama ben buna bir ay düzenli olarak devam ettim. Hint yağı arkadaşlar, bir tatlı kaşığı aloe vera jeline 1,5 çay kaşığı kadar Hint yağı ekliyorum ve koyu bir kıvam alana kadar aloe vera jeliyle böyle karıştırıyorum.
Ve bir çay kaşığı da o karanfil küründen ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum bunu. Bunu kaşlarınıza nasıl uyguluyorsunuz? Bitik bir rimel fırçası, kaş fırçası olabilir ya da temiz kullanılmadık bir diş fırçası olabilir. Fırça yardımıyla kaşlarınıza uygulayın. Beyler uygulayacaksa yine onlar da bıyık tarağı olabilir ya da işte sakal fırçası olabilir. Bu gibi fırça yardımıyla bıyık ve sakallarınıza, kaşlarınıza uygulayın ve bu şekilde cildinizde en az yarım saat bekletmeye özen gösterin. Hatta dilerseniz geceden sabaha kadar bile bekletebilirsiniz. Bu kürü de tam 7 gün kullanabilirsiniz. Her iki karışım da bir hafta raf ömrü var arkadaşlar. Krem buzdolabında bekletiliyor. Hazırlamış olduğumuz karanfil saç kürü de mutfak tezgahında bir hafta 10 gün kadar saklanabiliyor. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.